Sessiz odamdayım bir mum ışığında. Beynimi kemiren sorular var aklımda. Moralim bozuk, uykum yok yatağımda. Derin uğultular, çınlamalar kulağımda. Dert olunca uyumam öylece gece gece. Açarım bir şarkı, dinlerim ben keyfimce. Düşünceler alır beni, dalarım ince ince. Mutluluk iksirini arıyorum ben kendimce. Gitmek istiyorum bu anlamsız şehirden. Kimseler sormaz beni, tutmaz ellerimden. Garip bir diyardayım, kimse bilmez dilimden. Sılamdan ayrı düştüm, ayrı düştüm ilimden. Buldum kendimi ben kör kuyular dibinde. Kaldım yine karmaşık duygular içinde. Tutmaz dizlerim, düşerim düşlerimden. Kaldır beni sen, kurtar beni dertlerimden. Kimse sormaz beni, bilmez ki bu halimden. Dinleye dinleye kendimi, bıktım kendimden. Geçmişe bakarım, bulutlanır her an gözlerim. Bilinmeze kıvrılır, çıkmaz sokaktır yollarım. Bilinmeze kıvrılır, çıkmaz sokaktır yollarım.